Bilgisayarların oyun tarafında evrimleşmesi oldukça ilgi çekici. Günümüz modern oyunları bu hale gelene kadar çok sayıda form değiştirdi. bin dokuz yüz elli sekiz yılına kadar özellikle üniversitelerin araştırma laboratuvarlarında basit oyunlar ve simülasyonlar geliştirilse de bu oyunlar hareketli grafiklere sahip değildi. bin dokuz yüz elli sekiz yılına gelindiğinde fizikçi William Higginbotham Tennis for Two adlı bir video oyunu geliştirdi. Osiloskop ekranını görüntülemeyen ve kolu çekip düğmeye basmaktan ibaret olan bu basit oyunda hareketli grafikler kullanıldığı için Tennis for Two tarihteki ilk video oyunu olarak kabul ediliyor. Daha yakın tarihe geldiğimizde bin dokuz yüz doksan ve iki binli yıllarda oyun konsolları ve masaüstü bilgisayarlar artık oyun endüstrisinde önemli bir noktaya ulaşmıştı. iki bin on yılında da durum pek farklı değildi. Hala oyun bilgisayarları dediğimizde aklımızda evdeki masaüstü bilgisayarlarımız geliyordu. Ancak bundan bir yıl sonra, yani iki bin on bir yılına geldiğimizde bu fikir geri dönülemez şekilde değişti ve Razer ilk gerçek oyun dizüstü bilgisayarı Razer Blade'i duyurdu. Razer Blade piyasaya sürüldüğü sırada devrim niteliğinde kabul edilse de elbette tam olarak kusursuz değildi. Isınma sorunları ve bunun neticesinde olur olmadık zamanlarda kapanmalar gibi şikayetler kullanıcılar tarafından sıkça dile getiriliyordu. Daha sonra Alienware kendini gösterdi. Özellikle gösterişli ve agresif tasarım hattıyla oyuncuların ilgisini çeken Alienware'in ardından ise H P gibi diğer teknoloji devleri bu kategoride sahne almaya başladılar. iki bin on altı yılına geldiğimizde H P oyunculara yönelik bilgisayar serisi olan Omen serisini tanıttı. Üst seviye konfigürasyon öğeleri, özel tasarımlar, gelişmiş soğutma teknolojileri ve üstün ses bileşenleriyle beraber Omen serisi oyuncuların bir hayli ilgisini çekmişti. Bu seride bugüne kadar çok sayıda model gördük. Her bir modelde üzerine koymayı başaran H P yeni seri modellerinden on altı B bin N T ile de bu başarıyı sürdürüyor. Bugün elimizde bu arzu nesnesi var. OMEN by Laptop on altı bin N T bu bölümde bizlerle. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, oyun bilgisayarlarının evrimine kısaca yakından baktık. Aslında bu konu çok daha detaylandırılabilir belki. Bir başka bölümde bunu konuşuruz. Geldiğimiz noktada ise bu güzel laptop var karşımızda. Omen ailesinin bu yeni üyesi OMEN by Laptop on altı bin N T adıyla anılıyor. Serinin genlerini sürdüren bir model olurken oyuncuların isteklerini fazlasıyla yerine getirebilecek kapasitede. Laptopta önemli teknolojiler kullanılmış. Bu laptop Intel'in bu yıl piyasaya sürdüğü on ikinci nesil Core i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisinden güç alıyor. on dört fiziksel çekirdek içeren bu işlemci içerdiği altı performans odaklı, sekiz verimlilik odaklı fiziksel çekirdeğine ek olarak yirmi iş parçacığı içeriyor. İşlemcinin performans çekirdekleri iki nokta üç gigahertz tavan, dört nokta yetmiş gigahertz tavan frekansına sahipken verimlilik çekirdekleri ise bir nokta yedi gigahertz taban, üç nokta beş gigahertz tavan frekanslarında geziniyor. Böylece üst gömlek performans ve pil ömrünü daha verimli kullanmak için senaryolar elinizin altında. Elbette böylesi güçlü bir işlemci iyi bir ekürü gerekiyor. Elimdeki modelde Nvidia GeForce E, R T X üç bin yetmiş Ti kullanılmış durumda. Ayrılmış sekiz gigabayt G D D R altı belleklerinden güç sağlıyor bu ekran kartı. Nvidia Ampere mimarisi tarafından desteklenen ve Nvidia Max-Q teknolojisini barındıran bu ekran kartı ile günümüz oyunlarını yüksek performansla oynamak gayet mümkün durumda. RAM ve depolama kapasitesi ise tıpkı ekran kartı seçimi gibi modelden modele göre değişiklik gösterecektir. Elimdeki bu modelde dört bin sekiz yüz megahertz frekanslı otuz iki gigabayt RAM yer alırken bu RAM'lere on altı gigabayttan çift kanal olarak yer verilmiş. Özellikle laptop satın alırken performans düşüşlerini önlemek adına çift kanal bellek tercih etmenizi öneriyorum. Bunun karşılığını zaten oyunlarda F P S olarak, e, göreceksiniz. Laptopun depolama alanında bir terabayt kapasitesinde T L C M iki S S D'den oluşuyor. Bu arada buna ek olarak, e, on iki ay boyunca yirmi beş gigabayt Dropbox depolama alanında bu laptopun hediyesi oluyor. Aldığınızda, kayıt olduğunuzda direkt bunu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Evet, işlemci, ekran kartı, RAM ve disk kapasitesiyle her şey yerlerinde. Peki sıcaklık değerleri ne durumda? Bu da oldukça önemli. Bu tip laptoplarda çünkü üst seviye konfigürasyon öğelerini alıp bir kutuya yerleştirmek, özellikle iyi bir soğutma teknolojisine yer verilmediyse yüksek performans almanız için kesinlikle yeterli olmayacak. E, çünkü, e, Razer Blade'de de bahsettiğim gibi, e, orada da görüldüğü gibi ısı neticesinde sık sık kapanmalar yaşanabilir. Ancak H P bunun önüne geçmek için iyi bir soğutma sistemini bu cihazın, e, kapağı altına ilave etmeyi unutmamış ve ortaya Omen Tempest soğutma teknolojisi çıkmış. Aslında Omen Tempest soğutma teknolojisinin kullanıldığı ilk Omen laptop bu değil. Seride daha önce farklı modellerde de kullanıldığını gördük. E, laptopun altına baktığınızda burada ızgaraların altında iki büyük fan, fanın yer aldığını göreceksiniz. Buna ilave olarak laptopun arka ve sağ tarafında da üç adet çıkış bulunuyor. Böylece ısının hızlı bir şekilde dışarı atılması sağlanmış durumda. Ayrıca soğutma sistemi üzerinde daha fazla söz sahibisiniz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Soğutma sistemi ve laptopun performansa ilişkin ipleri elinize almak için Omen Gaming Hub yazılımına girmeniz gerekiyor. Bu yazılımda yine masa üstünde alt tarafta göreceksiniz, barda yer alıyor. Bunu açtığınızda buradan pek çok ayarı yapmanız mümkün. Buradan performans kontrol kısmına geldiğinizde dengeli ve performans adımlarından birini seçebileceğiniz gibi ayrıca fanların, e, ne hızla çalışacağını, çalışmasını istediğinizde belirleyebiliyorsunuz. C P U ısısına göre ayarlayabilir ya da direkt olarak, e, fanlara ayrıca müdahale edebilirsiniz. Fanları maksimumda çalıştırdığınızda da beş bin beş yüz R P M'e kadar bu fanları döndürebiliyorsunuz. Omen Gaming Hub gerçekten etkili bir araç olmuş. Buradan sistem değerlerini bir arada görebiliyorsunuz. Optimizer adımından Boost modunu açabiliyorsunuz. Ayrıca ağ bağlantınızı hızlandırma ve klavye ışıklandırmasına ilişkin ayarları da yine buradan yapabilirsiniz. İşin teknik tarafında daha pek çok detay var. Mesela bu laptopta bulunan bağlantı teknolojileri göz alıcı. Intel Wi-Fi altı E A X iki yüz on bir iki çarpı iki MU MIMO destekli çip sayesinde Wi-Fi altı E desteği sunuluyor. Böylece kablosuz internet bağlantısı konusunda herhangi bir, e, sorun yok. Eğer evinizdeki modem de bu tür yeni ağ bağlantılarını destekliyorsa kablosuz ağ trafiğinde önünüz gayet açık olacak. Kablolu bağlamak istiyorsanız da yan tarafta Gigabit Ethernet portu bulunuyor. Sol tarafta buradan bağlantı sağlayabiliyorsunuz.
Bağlantı noktalarında zengin seçenekler var. U S B dört destekli Type-C ile Thunderbolt dört konektörü ile kırk gigabit veri aktarım hızı sağlanabiliyor. Ayrıca tam boyutlu, e, Super Speed U S B'ler de laptopun çevresine dağıtılmış durumda. H D M I iki nokta bir portu mevcut. Buna ek olarak mini DisplayPort da yine kullanıma hazır durumda. Kulaklık ve S D kart girişleri de sol tarafta kendine yer buluyor. Laptopta işin sunum tarafı da tatmin edici cinsten siyah renkli kasa tasarımında sırt bölümünde kullanılan Omen logosu laptopu, e, rakiplerinden ayırıyor. Ön taraftan baktığımızda da üç taraftan ince ekran çerçevesiyle çevrelenmiş bir ekran görüyoruz. Alt kısımda geniş bir, e, klavye alanı ve onun altında da touchpad ile gayet güzel, e, göze hoş gelen bir tasarımı var laptopun. Klavyede yön tuşlarının ayrılmış olması oldukça sevindirici. Omen Gaming Hub ve, e, hesap makinesine hızlı erişim için buraya birer kısa yolda, e, konumlandırılmış. Sunum tarafında elbette ekran için ayrı parantez açmak gerekiyor. yüz altmış beş hertz tazeleme hızına sahip olan bu ekran böylece yüksek F P S değerlerine ulaştığınız oyunlarda ekran kartı ile senkronize görüntü üretebiliyor ve bu sayede akıcı bir oyun deneyimi elde edebiliyorsunuz. Kullanılan I P S ekranının büyüklüğü on altı nokta bir inç olurken ekran üç milisaniye tepki süresi, üç yüz nit parlaklık ve iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğe sahip durumda. S R G B renk gamutunun yüzde yüzünü kapsayan ekranda mavi ışığı azaltmak için sertifika da unutulmamış. Ekran Eyesafe sertifikalı. Böylece zararlı mavi ışık, e, gereklilikleri karşılanıyor. Yani ekran başında uzun süre, e, oyun oynuyorsanız ya da çalışıyorsanız göz yorgunluğunun azaltılması böylece amaçlanmış. Son olarak ses teknolojisinden de bahsedelim ve artık yavaş yavaş kapatalım. E, laptopta kullanılan hoparlörler için Bang and Olufsen ile işbirliğine gidilmiş. Bu, e, D T S X Ultra teknolojisiyle desteklenirken bu sayede laptopta zengin ses sağlanıyor. Gerçekten hoparlörlerin ahengi gayet başarılı. Özellikle film izlerken ve müzik dinlerken standart bir laptoptan çok daha fazlasını, e, bekleyebilirsiniz. Onu net olarak söyleyebilirim. Ses çıkışı yüksek ve dengeli. Oyunlarda da bundan faydalanacaksınız ancak performans gerektiren oyunlarda tabii ki fan sesi de yükseleceği için yine de bir oyuncu kulaklığı iyi seçim olacaktır ki bu oyun laptopları için, e, bir gerçek. Evet, oyunculara yönelik dizüstü bilgisayarlarda geldiğimiz nokta performans alanı bir hayli tatmin edici. OMEN by Laptop on altı bin N T modeli de bunun iyi örneklerinden biri oluyor. Genel performansıyla fazlasıyla beğendiğim modelin farklı konfigürasyon seçenekleri de olacaktır ve fiyatlar da buna ilişkin değişiklik gösterecektir. Başta söylediğim arzu nesnesi kısmı buna istinaden de. Çünkü bu laptop şu an piyasada yok. Çok taze, çok yeni bir ürün. Şu an şirketin global sitesine baktığımızda burada sevkiyatların Aralık ayında başlayacağı bilgisi yer alıyor. Geldiğinde fiyatı ne kadar olacak hep birlikte göreceğiz. Ancak bunun uygun fiyat, bunun için uygun bir fiyat e, beklememek gerekiyor pek tabii ki. Çünkü üst konfigürasyon öğeleri içeren bir e, dizüstü bilgisayar modeli. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa yorumlarda aşağıda bekliyorum, orada yazmaktan çekinmeyin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.